Bismillahirrahmanirrahim. Hel el ka'bani vel mirfakani dâhilani fil gasli. İki küçük topuk ve iki dirsek yıkamaya dahil midirler? Naam, huma dâhilani fi fardil vudu'i. Evet, onlar yani iki küçük topuk ve iki dirsekler abdestin farzlarının içerisine dahildirler. Min eyne alimtum fardiyete gaslil a'dâi selâseti. Siz üç organın yıkanmasının farz olduğunu nereden bildiniz, öğrendiniz? Min eyne alimtum farda meshir ra'si fil vudu'i. Siz abdestte başın meshedilmesinin farz oluşunu nereden bildiniz? Min eyne alimtum fardiyete gaslil a'dâi selâseti ve farda meshir ra'si fil vudu'i. Siz abdestte üç organın yıkanmasının farz oluşunu ve başın meshedilmesinin farz oluşunu nereden bildiniz? Beyyeneha Allahu Teala fi kitabihi fekale. Onları yani o organları Allahu Teala kitabında açıkladı ve Allah Teala şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu izâ gumtum ey izâ aradtumul gıyâme ile's-salati feigsilu vucuhakum ve eydiyekum ilel merafiki ve imsahu bi ru'usikum feigsilu erculakum ve erculakum ey feigsilu erculakum ilel ka'beyni. Ey iman edenler, namaza kalktığınız zaman yani namaza kalkmayı istediğiniz zaman hemen yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınıza meshedin ve küçük topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Bu vav atıf harfi ercüle kelimesini vücuheye atfettirir.
Bazıları bunu ve ercüli diye okur ve buraya atfettiğini söyler. Bu Şia'nın iddiasıdır ve doğru değildir. Yani o zaman bir ru'usikum ve erculikum dersek başlarınızı ve küçük topuklara kadar ayaklarınızı meshedin olur. Halbuki bunun atfı harekeden dolayı buradır. Bazı kıraatlarda ve ercili olması sadece yakınlığından dolayı hareke buna benzetilmiştir. Ama atıf yine buraya aittir. Ma eddelilu ala fardiyeti meshi rubu'ir ra'si. Başın dörtte birinin meshedilmesinin farz oluşu hakkındaki delil nedir? Eddelilu ala zâlike hadîsül Muğireti bin Şu'bete radıyallahu anhu kâle innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem tevadda'a femesaha binasiyetihi. Bunun hakkındaki delil Şube'nin oğlu Muğire'nin hadisidir. Şube dedi ki gerçekten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı ve başının üzerini, yani alnının üzerini meshetti. Dolayısıyla hepsini meshetmediğine, sadece dörtte birine meshettiği anlaşılmaktadır.